İşbaşı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle aletleri tanıtacağız. Birinci olarak dekopajla başlayalım. Dekopaj ağaçları e, destereden daha hızlı kesmemizi sağlar. E, yukarı aşağı doğru çalışarak keser. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bu da bildiğimiz matkap. Yani bu sıkma matkabı. Buna cıvata sıkıyorsunuz. Gösterelim şöyle. Bunun sökmesi de var. Bu görmüş olduğunuzda spiral dediğimiz alet. Şu an ucunda zımpara var. Yani zımpara yapıyor. E, buna kesici taş da takabilirsiniz. Şunu da şöyle bir sesini duyalım. Evet. Gördüğünüz gibi. Yani çok işe yarayan bir alet. Bu zaten bildiğimiz çekiç. Ne işe yaradığını biliyorsunuzdur. Bu da destere ama bildiğimiz destere değil. Bu demir desteresi. Yani şuradan bir demir bulabilir miyim? Buradan bir demir bulamam. O yüzden gösteremiyorum. Bu e, ince dişli olduğu için demirleri kesiyor. E, şöyle daha yakından göstereyim. Dişler belli oluyordur umarım. Evet, gördüğünüz gibi. Ve e, ilk videomuz bu kadar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. E, beğenmediyseniz beğenmemeyi, beğendiyseniz beğenmeyi ve e, yorum atmayı unutmayın. İyi günler.